Ensar Alüminyum Yenişehir Mahallesi Otogar Karşısı İzmit. Telefon sıfır iki yüz altmış iki üç yüz yirmi beş kırk seksen.
Söz Sende programından merhabalar. Bugün Körfez'deyiz. Bugünkü sorumuz Körfez'de esnaf olmak. Körfez'deki esnaflarımız bu durumdan memnunlar mı? Mikrofonlarımızı esnaflarımıza çevirelim. Bu soruların cevabını birlikte görelim. Abdurrahman Bey, hangi sektör üzerine hizmet veriyorsunuz?
Döner, lokanta tarzı, döner salonu.
Dükkan size mi ait?
Evet, evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz peki?
Çocukluktan beri bu işi yapıyoruz ama yani şu anda sektörde altı yedi seneden beri burayı işletiyorum.
Peki altı yedi senedir Körfez'de mi yapıyorsunuz bu işi?
Evet, altı yedi senede burada yapıyorum.
Körfez'de esnafsınız.
Evet efendim.
Burada esnaf olmaktan memnun musunuz? Nasıl burada esnaf olmak?
Tabii zorluk derecesi de var ama şu anda memnunum yani. Güzel yani.
Yani işleriniz yolunda gidiyor mu?
İşlerimiz yolunda çok şükür.
Evet, peki yoğunluktan memnun musunuz?
Yoğunluktan memnunuz, evet.
Ahmet Bey, hangi sektör üzerine hizmet veriyorsunuz?
Gıda sektörü, lokanta sektörü üzerine çalışıyorum.
Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
otuz beş yıldır.
otuz beş yıldır Körfez'de mi yapıyorsunuz?
Hayır. İki yıldır Körfez'deyim.
Peki Körfez'de müşterinin hani yoğunluğundan memnun musunuz buraya?
Normal.
Körfez'de esnafsınız. Burada esnaf olmaktan memnun musunuz? Nedir Körfez'de esnaf olmak?
Güzel bir şey.
Fatih Bey, hangi sektör üzerine hizmet vermektesiniz?
Et ve et ve et ürünleri.
Peki kaç yıldır bu işle meşgulsünüz?
Babadan meslek kırk beş sene.
kırk beş yıldır Körfez'de mi yapıyorsunuz bu işi?
Evet, kırk beş senedir Körfez'de yapıyoruz.
Peki Körfez'de esnafsınız.
Evet.
Burada esnaf olmaktan memnun musunuz?
Tabii ki memnunum.
Peki müşterinin yoğun, yoğunluğu nedir bu sektöre?
Yani müşteri yoğunluğu alım gücüne yani her şeyde şeydir yani.
Ama memnunsunuz Körfez'de olmak.
Yoğunluk. Yani tabii ki memnunuz yani. Müşterimizden de memnunuz yani.
Peki çok teşekkür ederim. Hanım. Kaç yıldır e, bu işi yapıyorsunuz?
Üç yıldır
üç yıldır Körfez'de mi yapıyorsunuz bu işi?
bizdeyiz.
Peki burada esnafsınız. Körfez'de esnaf olmaktan memnun musunuz?
Yani merkez burası genel olarak iyidir.
Peki müşterinin bu sektöre yoğunluğundan hani memnun musunuz?
Ya biz burada biraz ufak kalıyoruz tabii, büyük yerler daha yoğun.
Yani küçük esnaf kayboldu diyebilir miyiz?
Yok canım, kaybolmadı da tabii bizim de kendimize göre müşterimiz var.
Abdullah Bey, hangi sektör üzerine hizmet vermektesiniz?
Şu an deri sektöründe hizmet vermekteyiz.
Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yani kendi adıma konuşursak beş yıldır yapıyorum. Fakat e, aile olarak bir yirmi yıldır sektörün içindeyiz.
beş yıldır Körfez'de misiniz?
E, esnaf olarak beş yıl, e, yaşam olarak yirmi yıl.
Peki burada esnaf olmak nasıl? Memnun musunuz?
Yani memnunuz Körfez halkından. Teşekkürlerimizi iletiyoruz hepsine. İyi bir hizmet sunduğumuzu düşünüyorum.
E, memnun kaldıklarını tahmin ediyorum.
Müşterinin bu sektöre yoğunluğu nedir peki?
Ya daha önce Körfez ilçesi bu sektörde pek bir çanta kültürü pek bir yoktu. Yani az bir derecede vardı. Ama son iki yıldır gerçekten çanta konusunda bence İzmit'in şu anda en iyi önde giden bayanları. Yani bir numaraya koyabilirim onları. Ee, seçim olarak, tercih olarak bayağı bir anlıyorlar.
Yani memnunsunuz bu durum.
Memnunuz.
Hangi sektör üzerine hizmet veriyorsunuz?
Bebe, çocuk giyim.
Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben hemen hemen dört beş yaşından beri bu işi yapıyorum.
Körfez'de mi yapıyorsunuz peki bu işi?
İstanbul'da yapıyordum. Burada on senedir buradayım.
Peki sizce Körfez'de esnaf olmak nasıl? Bundan memnun musunuz?
Özellikle son iki senedir Ağadere Caddesi güzel, hareketli.
Müşterinin yoğunluğu nasıl bu sektöre?
Ee, valla zaten çocuk sektörü yapılan şey incelemelere göre senelik yüzde on beş civarında büyüyen bir sektör.
Oktay Bey, hangi sektör üzerine hizmet vermektesiniz?
Aktar bitkisel ürünler, baharatçı.
Peki kaç yıldır bu işle meşgulsünüz?
Bu bana dede baba, dede mesleğidir, baba mesleğidir. Yaklaşık ben on yaşımdan beri bu işin içindeyim. dört yıllık e, eğitim sürecinde ara verdim. yirmi yıl, dörtte çıkarsak on altı yıldır aktif olarak bu hizmeti sürdürüyorum.
Peki on altı yıldır Körfez'de mi bu işi yapıyorsunuz?
Yok, e, bizim İzmit'te de iş yerimiz var. Son beş senedir buradayız, Körfez'de.
Körfez'de esnafsınız.
Evet.
Burada esnaf olmaktan memnun musunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, tabii ekmek teknemiz burası. Ee, memnun olmasak burada olmayız tabii ki ama e, şöyle anlatırsam Ağadere Caddesi'nin daha aktif, böyle İzmit'e paralel bir şekilde daha aktif bir hale getirilebilir diye düşünüyorum. Hmm. Sonuçta İzmit'teki bizim e, iş yerimiz ister istemez oranın belediye tarafından daha hızlı bir şekilde değişimler sağlandığı için e, bu caddenin de daha farklı, daha konsept bir şekilde bir hale getirilebilir diye düşünüyorum.
Murat Bey, hangi sektör üzerine hizmet vermektesiniz?
Restorançıyım ben, lokanta kebap üzerine.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
yirmi beş senedir bu işin içindeyim.
yirmi beş yıldır Körfez'de mi peki bu işi yapıyorsunuz?
İstanbul'daydım, Körfez'e geleli dört sene oldu.
Körfez'de şu an esnafsınız.
Evet,
Burada esnaf olmak e, nasıl? Memnun musunuz?
Yani diğer taraflara bakarak biraz daha gerideyiz burada.
Peki müşterinin yoğunluğu nedir bu sektöre?
Şu anda yüzde otuz beş, yüzde kırk.
Yani e, sizin bu hoşunuza gitmiyor mu?
Mümkün değil. Yani istediğim şey kapasitede değil şu anda. Değil, kesinlikle değiliz.
Memnun değilsiniz.